Herkeslere selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüso.
Ben Fatih.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte farklı bir içerikle karşınızdayız. Bugün Fatih ve ben Fatih ve Hüseyin mutfakta çekeceğiz. Neyse arkadaşlar, bu videoda bildiğiniz üzere başlıktan da okuduğunuz gibi Traffic Light'de voodoo büyüsü yapacağız. Ama farklı bir voodoo büyüsü yapacağız. Bu sefer öyle kağıt yakmalar, özel büyüler falan yok. Bu sefer çok bambaşka bir şey yapacağız. Neden Traffic Light'de voodoo büyüsü yapıyoruz? Önce bunu bir sorayım.
Neden Hüseyin? Neden yapıyoruz Hüseyin Bey?
Neden yapıyoruz?
Neden yapıyoruz?
Arkadaşlar hatırlarsanız Fatih'in videosunu izlediyseniz Fatih Traffic Light Head'i öldürmüştü.
Evet arkadaşlar.
Sana ne oldu? Sen ne yaptın? Sen onu neden öldürdün?
İlk defa hayatımda bir boss kestim. Çok mutluyum, aşırı mutluyum. Kimse yapamadığı şeyi yaptım. Ben öldürdüm. Aslında ben size bir şey diyeyim mi? Öldürdüm ya. Niye biz uğraşıyoruz tekrardan geri? Hazır öldü gitti.
Kankacığım şimdi şöyle bir şey var. Baktım izlenmeler düşüyor. Canavar yok. Kimse bize saldırmıyor. Tekrardan başımızın belası olacak birisi lazım.
Bak ben onu öldürmek için çok uğraştım. Eğer bu videodan sonra başıma bir şey gelirse ya da yeniden dirilir falan, yine başımıza bir olaylar, musibetler gelmeye başlarsa seni öldürürüm.
Yok.
Bak vallahi bak.
Asla mümkün değil. Fatih Bey bak anlaşma yapalım. Başınıza bir şey gelecek olursa buradaki olacak her şeyle siz sorumlusunuz. Kabul ediyor musunuz?
Ben sorumlu.
Milleti kandırıyorsunuz.
Yo hayır, sen sorumlusun. Ben niye sorumluyum?
Hayır.
Hadi abi.
Efendim buraya gelmeyi siz kendiniz istediniz.
Tamam o zaman onlar sorumlu olsun.
Tamam, benim için yapmıyorsanız bile kendiniz için de yapmayı Ama bak şöyle bir şey söyleyeyim.
Ben yapmıyorum o zaman. O zaman ben yapmıyorum. O zaman beni beyefendi.
Takipçilerimiz için yap.
Beyefendi beni bir salın o zaman. Tamam ben gidiyorum beyefendi.
A few moments later.
Ve karşınızda Fatih Can Aytan. Konuğumuz. Evet, hoş geldiniz Fatih Bey. Nasılsınız? Tekrardan konuk oldunuz. Kıyamadı arkadaşlar bana.
Arkadaşlar. Bok yiyeceğiz ya.
Yapma ya. Neyse arkadaşlar, o zaman lafı daha fazla uzatmayalım ve o zaman hadi videoya geçelim.
Bir
Evet arkadaşlar, şimdi burada Traffic Light'de voodoo büyüsü yapmak için buluştuk ve voodoo büyüsünü nasıl yapacağız? Farklı bir şey yapacağım demiştim.
malzemelerimizi tanıyan Hüseyin Bey.
Malzemelerimiz arkadaşlar, bu sefer bir iksir yapacağız. Şimdi bu iksir için belli başlı malzemeler var. Size malzemeleri tanıtayım.
Arkadaşlar bu arada bunlar bulunması çok zor malzemeler.
Gerçekten.
Yani ülke ülke gezdik anca bulabildik.
Arkadaşlar bakın, bu Mısır firavun suyu. Bunu arkadaşlar Mısır'dan özel olarak getirttim.
Yakın gösterelim, yakın çekim Hüseyin Bey.
Evet. Şöyle arkasına koy. Evet.
Hüseyin yakın.
Arkadaşlar bu 3,5 aylık bir yoldan geldi. Bu videonun bu kadar gecikmesinin sebebi de sırf bunu beklememiz. En geç bu geldi. Mısır firavun suyu.
Bunu taş.
Arkadaşlar bu arada burada şeyimiz var. Kutsal taşımız var. Onu unutmayalım lütfen. Kutsal taşımızın üstünde gerçekleştireceğiz bu iksir işlemini.
Evet arkadaşlar.
İksirimizin birinci maddesi Mısır firavun suyu. İkinci maddemiz uranyum suyu.
Uranyum suyu.
Arkadaşlar bu plütonyumun damıtılmasıyla oluşuyor.
Arkadaşlar kimyasal bir su bu arkadaşlar.
Evet.
Şu an elinize dokunduğunuz an direkt kimyasal evet bayağı bir tehlikeli arkadaşlar.
Çok tehlikeli ve çok sakıncalı.
Yani kimyasal madde kendisi otomatikman bir enerji yayınlıyor.
Bu mu kimyasal lan?
Tamam, bir şey yok. Her şey harika. Çok güzel gidiyor. Arkadaşlar ikinci maddemiz uranyum suyuydu. Bunu da koyuyoruz. Üçüncü maddemiz olan.
Aslan ağzı suyu arkadaşlar. Afrika'daki yaşayan ceylan avlayan aslanların bizzat ağzından alınmış, tek tek damıtılaraktan yaklaşık 99 tane tür aslandan alınmış özel bir içecek ya da su mu diyeyim, ne diyeyim yani.
Evet. Arkadaşlar ergin aslanların ağzından alınıyor. Çok zor bulunuyor. Yani litresi 998 dolar. İnternetten baktım zaten ben.
Bayağı bir.
Üçüncü malzememiz olan aslan ağzı suyunu da buraya koydum. Ve olmazsa olmazımız olan dördüncü maddemizde karşınızda.
Arkadaşlar Ceysu, teşekkürler sponsorluğu için. Mükemmel sular istiyorsa sizi Ceysu için çok güzel.
Fatih Bey, nasıl suyumuzun tadı, güzel mi? O su...
Çok güzel.
Abi gitti Fatih. Bu programa şu anından itibaren Fatih sarhoş olarak devam edecek arkadaşlar. Sen iyiysen değilsen çıkabilirsin. Stüdyo.
Bunun kafası fena.
Bu çok güzel bir şey. Arkadaşlar dördüncü malzememiz olan olmazsa olmaz su. En son bu karışımın içine su ilave edeceğiz. Hatta suyun üstüne ekleyerek yapacağım. En sonunda bunu içeceğim ve bakalım Traffic Light Head'in ruhu benim içime girecek mi arkadaşlar? Hazırsan Fatih başlıyorum ben. Arkadaşlar bu arada ben bir voodoo büyümü bebeğimiz de var. Voodoo bebeğini en son kullanacağız. Arkadaşlar bu dört şeyi birleştirdikten sonra efsane bir karışım olacak ve bu büyüyü zaten Afrika'da... Sen iyi misin?
Hı?
Neyse tamam. Bak sen bir şeylere zarar vermemeye çalış, tamam mı? Fatih, hayır hayır, o çok tehlikeli, o çok tehlikeli, o çok tehlikeli. Arkadaşlar şimdi en son bu 3-4 karışımı birleştirdikten sonra voodoo bebeğini içireceğiz. Ve bakalım voodoo bebeğinin ruhunu, voodoo bebeğinin içine Traffic Light Head'in ruhu girecek mi? Hadi bakalım. İlk önce bununla bir huni yapacağım arkadaşlar. Burada bak.
Ver ben yapayım.
Dur dur dur, sen kendine ait.
Ver ben yapayım.
Senin kendine ait.
Ver ben yapacağım. Ben yapacağım.
Oğlum Fatih, Fatih, dur.
Ben yapacağım lan. Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Fatih.
Ben yapacağım. Arkadaşlar ben yapıyorum. Bak sana bir koni nasıl yapılır hemen 2 dakika göstereyim.
Evet.
Tada!
Oğlum nasıl huni yapacağız lan? Fatih. Ha, tamam yaptım. Ne yapıyorsun lan? Ya ne yapıyorsun Fatih?
Yaptım.
Oğlum bu bizim voodoo bebeğimiz ya. Kafasını niye kopardın? Tamir edebilir misin bunu? Hadi sana görev veriyorum. Sen onu tamir et. Arkadaşlar şimdi size ne yapacağımızı açıklıyorum. Bu huni sayesinde büyülü kağıdımızdan yaptığım huni. Suyun içine gerekli malzemelerimizi dökeceğiz. Hazırsanız birinci madde. Sen onu tamir ede dur.
Olmuş mu?
Sence olmuş mu? Arkadaşlar Fatih bunu tamir etmesini söylüyor. Tavuğun kafasını alıp ters çevirdi sokmuş.
Çalışıyor.
Arkadaşlar şimdi entegre işlemine başlıyorum. İksirimizi yapmaya başlıyoruz. Fatih hadi gel sen de yardım et. Boş ver onu. Bu da bebeğin en son işimiz.
Hadi hadi.
Bak hazırsan aslan ağzı suyunu döküyorum.
Dök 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 dök.
Evet arkadaşlar, aslan ağzı suyunu ekledik.
Tamam, içine ben dökeceğim. İçine dök.
Lan oğlum da Fatih başımızı belaya sokacaksın ya. Arkadaşlar bu aralar Fatih çok fazla içmeye başladı. Oğlum kendinde misin? Kafası nasıl? Bu güzel mi? Dur dur dur.
Gönder gelsin.
Arkadaşlar ikinci malzememizi de ekledik. Uranyum suyunu da ekledik. Şimdi en son malzememiz olan firavun suyunu ekliyorum arkadaşlar.
Ekle.
Hazır mısınız?
Ekle.
Fatih Bey siz barmensiniz galiba. Nereden öğrendiniz bu barmenlik hareketlerini? Fatih sarhoşken ayık halinden çok daha iyi hareketler yapıyor arkadaşlar. Abi sen nereden öğrendin bunu? Oha arkadaşlar. Şunun rengine bir bakın. Abi zehir gibi oldu. Şuna bakar mısın? Resmen zehir arkadaşlar bakın.
Ah bir parmağıma damlıyor.
Fatih, Fatih, hayır, Fatih. Oğlum iyi misin? Fatih. Arkadaşlar Fatih'in eline iksir döküldü ve Fatih'e bir şeyler olmaya başladı. Arkadaşlar Fatih'e bir şey oluyor. Oğlum ne oluyor, iyi misin? Şş, Fatih, Fatih. Oğlum kendine gel. Şş, lan oğlum buna bir şey vermem lazım. Panzehir, panzehir, panzehir. İyi misin? Arkadaşlar uranyum suyu karışıma iyi geldi. Sanırım panzehiri bu olsa gerek. Fatih, Fatih oğlum kalk hadi kalk. İyi misin? Şş, ha? İyi misin? Oğlum hadi videoya devam edeceğiz. Daha Traffic Light'ı çağıracağız ya. Evet arkadaşlar daha demin küçük bir atraksiyon yaşadık. Fatih'in parmağına yaptığımız iksir damladı ve Fatih kısmi şoka girdi arkadaşlar. Bir şeyin yok değil mi kanka?
Yok hayır. Bayağı bir arkadaşlar.
Bu kadar basit mi?
Hı.
Tamam. Arkadaşlar voodoo bebeğimizi de tamir ettik. Tamam. Şimdi voodoo bebeğine bu iksiri arkadaşlar içireceğiz. Hazırsanız.
İç, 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 iç.
Ağzına sokuyorum.
Hu, ha, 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 hu.
Bir şeyler oluyor. Fatih! Fatih oğlum voodoo bebeğine bir şey oluyor. Aa, Fatih bir şey oluyor. Ne oluyor lan? Ah! Abi bu ne? Arkadaşlar. Abi ne oluyor? Fatih! Fatih iyi misin? Fatih! Oğlum bir ses ver lan. Lan arkadaşlar Fatih'in içine traffic light head kaçtı. Fatih! Fatih cevap ver. Fatih oğlum iyi misin? Ha? Fatih! Oğlum ses ver ne olursun bak. Bak, bak, bak. Dur soru soracağım bak. Traffic light head'le böyle anlaşıyorduk tamam mı? Sana soru soracağım. Bana ışıklarına cevap vereceksin tamam mı? Tamam, okey. Evet için yeşil, kırmızı için hayır, sarı için de bilmiyorum cevapları. Tamam, tamam. Bana zarar verecek misin? Hayır, hayır Fatih, Fatih yapma. Fatih, Fatih tamam, tamam anlaşabiliriz, anlaşabiliriz. Anlaşabileceğimizi düşünüyor musun? Ya hayır, hayır üstüme gelme bak. Sana hiçbir şey yapmak istemiyorum, sana zarar vermek istemiyorum. Gerçekten sen benim dostumsun, sana bir şey olsun istemem. Ya arkadaşlar bunun etkisi ne zaman geçecek? Kızmaya başladı bu. Oğlum Fatih bak yapma. Fatih ben senin arkadaşınım, beni hatırlamıyor musun? Ha? Beni hatırlıyor musun? Beni hatırlıyor musun?
Fire.com.
Ya hayır oğlum beni nasıl hatırlamazsın?
Register, load up song, and earn money.
Benim ben Hüseyin oğlum, beni nasıl hatırlamazsın? Ya Fatih lütfen sana bir anımızı anlatayım, ister misin?
Fire.com takes your music into over 300 download portals. Register now and take off with Fire's professional music distribution.
Heh, tamam. Bak hatırlıyor musun? Seninle daha demin video çekiyorduk.
Load up your music.
Ha?
Çok mutluyduk. Güzel anılarım. Hayır, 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 hatırlaman gerekiyor. Hayır, tamam, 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 sinirlenme. Benden ne istiyorsun? Hayır, hayır. Arkadaşlar bunun içine ruhu kaçtı. Ben bunu nasıl çıkartacağım içinden? Panzehir, panzehir. Eğer voodoo bebeğini panzehirde boğarsam Fatih kurtulur. Voodoo bebeği. Voodoo bebeği nerede? Hayır, hayır. Hayır, voodoo bebeğini ver. Fatih, oğlum onu bana ver. Onu bana ver. Bak iyiliğini düşünüyorsan onu bana ver, tamam mı? Bak sana zarar... Tamam lan, sen istedin. Sana büyü yapacağım. Get the good. Arkadaşlar işe yaradı. Arkadaşlar işe yaradı. Bir şey oluyor. Lan ne oluyor? Ah arkadaşlar voodoo bebeğini düşürdü. Voodoo bebeğini düşürdü. Bayıldı, bayıldı, bayıldı. Arkadaşlar bayıldı, bayıldı, bayıldı. Ah, ah, ah. Bak uzak dur, uzak dur. Voodoo bebeği elimde. Voodoo bebeği elimde, uzak dur. Canını yakarım. Canını bak. Nasılmış ha? Hoşuna gitti mi? Ha? Hoşuna gitti mi? Arkadaşlar bunu Fatih'ten kurtarmanın tek yolu voodoo bebeğini iksirde boğmak. Geber seni pislik. Fatih'i rahat bırak. Ah. Ah, sonunda be. Abi ışıklar açılıyor mu? Oh be. Fatih. Fatih iyi misin? Fatih. Fatih. Oğlum ayağa kalk. Arkadaşlar nabzı çok yavaş atıyor ama atıyor. Fatih oğlum bana bak. Arkadaşlar ağzından köpük geliyor. Hayır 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 hayır. İksir yan etki göstermiş olamaz. Bunlardan nasıl çıkaracağız bunu? Şunları bir çıkaralım üstünden ya. Bunlar ne? Bunlar lanetli. Fatih. Fatih oğlum iyi misin? Ses ver lan. Hadi oğlum bak yapma. Bak sen neleri atlattın. Bunu mu atlatamayacaksın ya? Ya arkadaşlar şu an Fatih'ten ses gelmiyor Fatih. Oğlum ya. Oğlum kalk ne olursun bak beni seviyorsan kalk lütfen. Fatih. Fatih. Ha arkadaşlar parmağı hareket etti. Fatih, Fatih gözlerini aç. Gözlerini aç oğlum bak benim bak ben buradayım bak. Ben buradayım bana bak. Ha, ha arkadaşlar gözleri gidiyor. Kendine gel. Kendine gel. Kanka, kanka iyi misin?
Oh.
Kanka iyi misin? Ha? Fatih. Fatih elini ver, elini ver.
Aa.
Gel, gel kaldırayım seni gel. Dikkat et tamam mı kankam? Gel. Bir şeyin var mı? Ha, vurdun ya. İyi misin? Bir şey yok değil mi? Ya arkadaşlar Fatih'in beyin fonksiyonları yandı. Neyse videoyu kapatalım, daha fazla uzatmayalım. Neyse arkadaşlar ben videoyu bitirmeye geçeyim. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Fatih iyi misin?
Uf, abi, arkadaşlar yine Fatih mala bağladı. Arkadaşlar hatırlıyorsanız en son daha demin Fatih'in voodoo büyüsünü yaptığımız iksirde boğdum ve Fatih böyle kaldı. Nasıl düzelteceğimi de bilmiyorum. Neyse onu videodan sonra hallederiz. Ben videoyu bitireyim. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoya like atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going, I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out, I'm talking about the shit.